Fitch e, ekonomisti mi diyeyim, e, uzmanı mı diyeyim, bir demiş ki Türkiye'nin uyguladığı, Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası genişlemeci bir politika. Şimdi e,
Mali, mali politika yapıyor galiba. Ma-, maliydi.
tabii tabii. Ama yani sonuç olarak para politikası ve maliye politikası. Hani kilo vermek için bir spor yapıyorsun, bir de yemekten kesiyorsun. İkisini birlikte yapmazsan bir işe yaramıyor.
Yok, yok, o, o. Devam et abi sen, ben bağlayacağım, okey.
Heh. Heh. Tamam, okey. Ben biliyorum bunlar senin sevdiğin konular. Bağlayacağına eminim. Şimdi bu e, bize para vermiyorlar. Sürekli süper çok iyi yapıyorsunuz diyorlar. I M F, ben hep şey söylüyorum. Yani I M F yetkilisi Türkiye'de her toplantıda açık kapalı Mehmet Şimşek övüyor. Yani bunu da söylüyor. Ama ortada bir tane gerçek var. O da Ankara Sanayi Odası Başkanı'nın söylediği gerçek bak. Bu kadar ay geçti diyor, faiz e, arttırımının diyor ne enflasyona etkisi oldu diyor olumlu, ne de para getirdi diyor. Ya doğru mu? Doğru. Bak yani yalın gerçek bakarsan doğru mu? Para getirdi mi? Yok, bir para öyle ekstra ekstra bir para getirmedi. Yani borsaya getirdiği üç beş.
Bu vadede, bu vadede beklenenin altında getirdi, evet.
Ha, yani tam bugün itibariyle bu politikalar e, bir olumlu etkisini görmedik çünkü. Çünküsünü Mehmet Şimşek'e sorsan dertli dertli anlatır. Ya işte seçim vardı, öyle vardı, o kararları alamadık, böyle karar. E şimdi seçim geçti, hadi tasarruf kararı alacağız, edeceğiz falan filan diye. Neyse. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Biz yine böyle borsayı yukarıya taşıyacak diye e, beklediğimiz o para gelecek, notlar artacak falan filan konusunda iyimser olmalı mıyız hala?
Ya ben şöyle diyorum, şimdi para politikası tabii biz enflasyonun seyrine bakmak lazım. Yani Ankara Sanayi Odası Başkanı bir sanayici olarak haklı. Şimdi ben diğer yayınlarımda da söylüyorum. Eski geçmiş tecrübelerimden de tabii bildiğim için bizde tabii reel sektör katılımcıları bu herkesi kapsamaz ama hani genel itibariyle şimdi neyi önceliklediklerine bakmak lazım. Şimdi ben reel sektörde çalıştım, birçok şirket oldu. Hani üretim yapan kısımda da çalıştım. Sonrasında tabii hizmet sektöründe daha çok çalıştım ama şimdi benim gördüğüm bir firma belli bir artık hani yirmi yıllık on yıllık bir geçmişi varsa e, kar etmiyor olsa zaten şirketi batırır. Çok basit mantıkla giderim. Kar eden firmanın da kenarda bir parasının olması gerekiyor. Kim ne derse desin. E şimdi biz de ama genel itibariyle işte bu K G F'nin ilk çıktığı iki bin on yedi yılını falan düşünün. K G F kredileri verildi. iki bin on altı işte darbe, e, darbe girişimi sonrası. Hani ekonomiyi canlandırmak adına. Ne oldu bu krediler? İşte çok küçük bir telefon dükkanı dahi krediyi aldı. Gitti Range Rover'ını aldı, evini aldı, yatını aldı, katını aldı. Biraz daha böyle hani biriktirdiği parayı, kar ettiği parayı genel itibariyle kendi özel yaşamına aktarma durumu söz konusu. Yani bizim firmalara bakış açımız, firma patronlarının bakış açısı, hani finansta ömrü sonsuzdur diyoruz ama patronların bakış açısı öyle değil. Benim ömrüm de sınırlı olarak görüyorlar. Hal böyle olunca kurumsallaşma tarafında da birazcık problem var. Şimdi bırakalım Türkiye standartlarını, yani Türkiye'de işte enflasyon yüksek, faiz arttırılıyor bilmem ne. Her, her şeyi bırakalım. Burası Türkiye değil de varsayalım işte X ülkesi. X ülkesinde de olsak bugün o insanlar işte bu X ülkesinde benzer faaliyetleri de gösterseler ve bu şartlar, hani diyelim ki enflasyon falan şey değil, yüzde iki seviyesinde, faiz yüzde üç seviyesine çıkarılmış olsun. Gene benzer hikaye gelecek. Çünkü dediğim gibi önceliklendirdikleri hikaye, şey, e, odak noktaları biraz daha firmadan çok kendi e, özel hayatları oluyor. Şimdi öbür tarafa geçeyim. Bu vadede evet beklenilen olmadı ama biz enflasyon yukarı gidiyorken bir anda çıkmadık ki. üç senelik bir süreç içerisinde çıktık. Hatta bunu belki biraz Brunson'dan almak gerekiyor. Yani o ilk bizim uzun zaman sonra kur şoku yediğimiz döneme baktığımızda Brunson dönemi geliyor. E arkasından zaten koronasıydı, etraftaki jeopolitik risklerdi ve işte uygulanan politikalar diyebilirsiniz artık ne diyorsanız deyin. Biz belli bir enflasyon seviyesine geldik ama bunun süreci beş yılı buldu veya işte hızlandığı dönem olarak bakacak olursak üç yılı buldu. E ben faiz artırdığımda herhalde dokuz ay sonra enflasyonu indirebiliyorsam e o zaman dokuz ayda çıkan enflasyonu ben altı ayda da üç ayda da indirebiliyor olmam lazım. Mantığıyla bakarım ben. E bu da olmayacağına göre e yani baktığınızda bugün A B D tarafı iki senedir enflasyonu indiremiyor. İşte E C B tarafına baktığınızda iki senedir indiremiyor ve bunlar yüksek enflasyon. E küresel tarafta arz yönlü zaten şoklar var. Tamam şuna okeyim yani et fiyatlarıydı işte gıda fiyatlarıydı burada. Ben şuna hep söylüyorum, bizim mevcut seviyemiz altmış küsürde doğru. Ama diyelim ki fiyatlama noktasında bir sistemsel, varsayalım Türkiye'nin her yeri blockchain teknolojisiyle dolu. Tarladan soframıza kadar gelen bir ürünün bütün fiyat hareketlerini görebiliyoruz ve bunu devlet de görebiliyor. Böyle bir teknoloji var. Biz bugün altmış seviyesinde enflasyonda olmazdık herhalde. Ben söylüyorum çok rahat otuzlu kırklı seviyelerde olurdu.
Bahadır, bir, bir, bir dakika. Bu, bu, bak çok önemli bir şey söylüyorsun. Ya burada bir çok dikkatli olmak lazım. O yüzden araya girdim, kusura bakma. Şu, şu, şunu demeye çalışıyorum.
Yok yok estağfurullah.
Şunu demeye çalışıyorum. Şimdi enflasyon denen bataklık kurutulmadan sivrisineklerle ulaş, uğraşırsan bir yere varamazsın. Mutabık mıyız? Bir.
Doğru.
Doğru. İki. İlaçlama mı yapacağız, suyu mu keseceğiz, e, ne yapacağız? Bir karar vermemiz lazım. Enflasyonu durdurmamız lazım.
İkinci adım. Enflasyon neden kaynaklanıyor? Enflasyon neden? Şimdi sen bir kısmını söylüyorsun. Diyorsun ki Türkiye'de diyorsun bu tarladan sofraya da rant elde edenler var. E, doğru. Rant elde edenler var. Kim izin veriyor buna? Yani hayvan ithal ediyorsun fiyat düşsün diye, hayvan ithal edip satan para kazanıyor, et fiyatı da düşmüyor. Doğru mu? Yani böyle şeyler var. Şimdi demek ki sorun verimsizlikte, sorun doğru enflasyon mücadelesinin yapılamamasında. Ben diyorum ki, ben diyorum ki senin dediğin sistemi kurarak kim bundan rant sağlıyor, haksız yere bunu bulalım. Ama yani işte markete bilmem neye şuna buna gidip sen haksız rekabet yaptığının arkasında sistemi kurmadığın için senin enflasyon çıpasından uzaklaşmanın neden olduğu bir ahlaki çöküntü var. Ve bunun müsebbibi yine ekonomi yönetimi.
Doğru.
Çünkü adam da şuna sığınıyor. Ya kardeşim diyor, arz talep değil mi diyor. Ben yarın öbür gün diyor bu malı bu fiyata satabilecek miyim bilmediğime göre karımı maksimize etmek zorundayım. Böyle bakıyor. Yani oturup da o şey diye bakmıyor ki. Yani ulan ya işte ha, çok da para kazanmayayım, halk da yesin falan filan. Yani burada bir mutabık mıyız, bir onu e, söylememiz lazım. Çünkü buradan sonra üstüne konuşmamız gerekiyor.
Abi şöyle dediğin gibi şimdi biz onu hep söylüyoruz. Enflasyon sadece para politikasının, ekonomi yönetiminin işi değil. Ekonomi yönetiminin yani para politikasıyla enflasyon tabii ki dünyanın her yerinde bir para politikası, genişlemeci para arzının bir sonucudur. Bu iki iki daha dört. Ama bu geçmişten gelen bir husus. Tabii ki işte enflasyonun iki bileşeni var. Arz yönlü, talep yönlü. Arz yönlü de bizim dünya genelinde fiyatların arttığı, enerji fiyatlarının arttığı ve Türkiye'nin ekonomik yapısı dış ticaret açığımızın ana bileşenlerine baktığımızda zaten ortada. Bununla ilgili benim bir şeyim yok, yani itirazım yok. Talep tarafında büyümeyi önceliklediğimiz için düşük faiz politikasıyla biz bu enflasyonda aslında bu noktaya geldik istersen, ama burada bir politika tercihi vardı. Tamam. Buna da okeyiz. Şimdi bunu milat ka- kabul edersek sadece faiz artışıyla ben faiz artışıyla sadece neyi sağlayabilirim? Talep enflasyonunu baskılamaya çalışabilirim. Ama gıda tarafını niye ben öncelikli söyledim? Çünkü gıda diğer dayanıklı tüketim mallarına göre her gün karşılaştığın, her gün karşılaşmak zorunda kaldığın bir kalem. Yani sabah ekmek almama gibi bir durumunuz yok. Kahvaltı etmek zorundasınız sürekli.
Temel gıda, temel gıdadan bahsediyoruz. Temel gıda.
Evet, evet.
Tabii.
Şimdi şunu diyeceğim.
Biz orada da tabii ki arz güvenliğini sağlamamız lazım. Tüketim miktarlarını çıkarmamız lazım. Bu bir sadece işte para politikasıyla yapalım değil. Komple bir seferberlik lazım. Bunun bir stratejisi lazım. Hangi kalemlerde biz ne en çok ithal ediyoruz, bunu nerelerde üretebilirizin hepsinin kalem kalem çıkartılması lazım. Bu sadece zaten bugün de konuşulmadı. Yani bundan yirmi sene önce de aynıydı. otuz sene önce de aynıydı. beş sene önce de aynıydı. Burada kim varsa sistemi, şimdi bizdeki sıkıntı şu. Hatırlıyor musunuz bundan beş sene önce, dört sene önce bir aylık enflasyon müthiş yüksek gelmişti. Temelinde şu yatıyordu. Halcilere sordular. Kusura bakmayın, domates fiyatı yerine biber fiyatı girmişiz. Hepsi de aynı fiyatı girmiş. O ay gıda enflasyonu uçuk çıktı. Şimdi tamam, belli ki sistemsel de bazı problemler var. Yani maliyet tarafında değil, arz tarafında bir sıkıntı yok, talep tarafında bir
Ya problem olmayan yer yok gibi gözüküyor Bahadır. Ya her yerden böyle de-, delikler var yani su alıyor gibi gözüküyor.
sıkıntı. Şimdi şöyle işte, doktora gittiğinizde ne yapıyor? Eskiden işte neren ağrıyor? İşte bir vururdu, dokunurdu, bilmem ne yapardı. Şimdi M R'a gönderiyor, kan testine. Şimdi bizim çok iyi bir röntgen çekmemiz gerekiyor. Ama bu röntgeni çekiyorken yani biz zaten temelde hani etken olan sebepler, kalemler üç aşağı beş yukarı belli. Bugünden yarına hemen değişir mi? Değişmez. Ama bu aynı iş, ben hep şey, şu, şunu örnek veriyorum. Savunma sanayinde biz hep ne dedik senelerce? Kardeşim bugün ucuz alıyorsun ama yarın bak vermezler dedik. Ha, iyi ki de ne diyoruz? Savunma sanayinde biz bugün bu atılımı. Aynı durum. Beklemememiz lazım. Amasız fakatsız bizim bütün bakanlıklarla bir koordineli şekilde, Hazine Maliye Bakanlığı'yla koordineli şekilde çalışmaları, arz güvenliğini sağlamaları, üretimi arttırmaları ve aradaki bu sistemi kurmaları gerekiyor. Bu bugünün konusu da değil. Bu sadece enflasyon için değil. Kendi geleceğimiz için, çocuklarımıza bırakacağımız ülkenin ekonomik geleceği için önemli bir şey. Yoksa evet, ama ben burada sadece şunu söylüyorum.
Evet.
Kötümser olmayalım. Hataları zaten söylüyoruz. Evet, bunlar yapıldı. Bak senaryo bir, bunu bunu yaparsan buraya gelirsin. Bu şekilde devam edersen işte buraya duvara çarpma ihtimalin var. Şimdi burada iyimser olup herkesin iyi yolda gitmesi gerekiyor ki beklenti biraz düzelsin. Gıdanın sıkıntısı şu. Ben her gün ekmek fiyatının arttığını görürsem e, kiramı arttırırım. Ev sahibiyse. Taksi plakamı arttırırım.
Evet.
Her gördüğümde ben de bir tık daha üstüne koymaya çalışıyorum. Şimdi gıdanın böyle bir çarpan etkisi var.
E, gıdanın e, maliyetler tarafında gübreden, vergiden, asgari ücretten, dövizden, e, aramalından etkilenen pek çok yanı var ve direkt insanın hayatını etkiliyor, bu açıdan önemli. Ama burada enflasyon çıpasının dediği gibi ortadan kalkmış olması ve her gün ekmek fiyatı artıyorsa ve bunu sen e, bir şekilde düzenleyemiyorsan bu ayrı bir yere konması lazım. Yani o yüzden enflasyonla mücadelede çok net bir mesaj kurmak gerekiyor.
E tabii işte.
Sözü sana şöyle bırakayım son olarak. Bu enflasyon çıpasını net bir mesajla, iyimser de olsak net bir programla ortaya koymayınca hep sorun yaşıyoruz. O yüzden e, kurdan enflasyona geçişkenlik, Türk lirasının reel değerini devam ettirme gibi konular şimdi bir de siyaseten biraz böyle yalpalamayla başlayınca, işte Bahçeli'nin bu e, yürüyüş videosu gibi piyasa üzerinde e, hem enflasyon hedefine olan inancın zaten tesis edilmesi kolay değil, Mehmet Şimşek söyledi. Bu Türk lirası üzerinde bir baskı yaratabilir mi önümüzdeki günlerde? Böyle bir korkun var mı?
Ya şöyle, biz şimdi bu uyguladığımız politikaları, yani swap piyasalarının açık olduğu, rezervimizin yüksek olduğu bir süreç ve bugünle karşılaştıralım. Şimdi bugün baktığımızda swap piyasalarımız kapalı. En azından yurt dışı tarafla ilgili konuşuyorum. Yurt içinde işlemler yapılıyor. Ee, rezerv noktasında tam istediğimiz yerde değiliz. Yani bana sorarsanız şu an iki yüz milyar doları aşmış olması lazım Türkiye büyüklüğündeki bir ekonominin rezerv tutarının. Böyle bir rakamla şu günü karşılaştıracak olursak biz evet dediğiniz gibi enflasyon tarafında belli çıpalama noktasında önümüzdeki süreçte biraz daha yurt dışı yabancı yatırımcı girişine bağımlıyız. Şimdi eğer o tarafta döviz likiditesi artar, yabancı girişi olur ise bizim enflasyonla mücadelemiz öyle minimum yüzde elli daha hızlı ve daha etkin bir şekilde olur. Çünkü döviz likiditesi ister istemez kur üzerinde bir baskı yaratacaktır. Buna istinaden de kur yukarı gitmeyince zam yapan adama artık vatandaş da hani ne oldu deyip veya bir, iki ay, üç ay sonra e, satış yapamayınca mecbur kalacak, fiyatlar aşağı gelmeye başlayacak. Ama bu dediğim gibi işte kısa vadeli yapılabilecekler para politikasıyla yapıldı. Bundan sonraki iş yapısal reformlar, daha hani böyle politikaların, eğer bu olmazsa, yani yabancı girişi olmazsa biz bu sefer biraz patinaj yapabiliriz ama yapısal reformlar hayata geçerse biz bu sefer gene aynı e, pattern'da veya aynı istikamette altı ay sonra o raya girmiş olur. Tren gene aynı şekilde yoluna devam eder. Ama olmazsa olmazı bizim bu yapısal reformları, arz güvenliğini ve hani yabancının istediği hukuksal düzenlemeleri, bu tabii yatırımcı açısından, yani ben geldim, dava süreleri kısalsın, ola, ticari anlaşmazlıklar noktasında işte daha böyle yatırımcıyı teşvik eden veya işte des- destek verilen, teşvik verilen hususlara dönmesi lazım. Çünkü jeopolitik olarak her ne kadar risk de olsa küreselde dünyadaki dengenin gidişatına baktığımızda bizi ciddi anlamda destekliyor. Navlun maliyetlerinin artması Çin'e alternatif bir destinasyon olmamızı sağlıyor.
E, küreselde etraftaki sıkıntı bizim savunma sanayinde ciddi ihracat rakamlarına ulaşma potansiyelimizi arttırıyor. E bir de biz burada dediğim gibi işte ekilmeyen alanlar var, destek verilen destekler var ki dün mesela ben yayında söyledim. Ya biz bunu nasıl bütçeyi Refahyol hükümeti döneminde Erbakan hani merkezi bütçeye çevirmişti, bakanlıkların bütçesini birleştirmişti. E biz bugün gübre alıyoruz. E gübreyi kamu bizzat artık tedarikçilere dağıtacak şekilde toplu alsın. yüzde yirmi, yüzde otuz ıskonto olur. E bu fiyatlara direkt girdi maliyetlerinde aşağı gelince bunu yansıtırsın. Sözleşmeli, yani alım garantili sözleşmeli tarım yapılsın. Kimin ne kadar tükettiği belli ve bu kamu eliyle dağıtılsın artık şeylere, tedarikçilere, marketlere, bilmem neye. Şimdi bunlar olursa sistemi de takibini de düzgün yaparsanız zaten maliyet hususunda bir pazarlık gücünüz oluyor. İki, marketlere vereceğiniz ürün de daha az maliyetli hale gelmiş oluyor ve enflasyon üzerinde ciddi bir husus oluyor. Biraz daha burada ayrı ayrı bakanlıkların iş yapmasından çok alımlarda ve hani dağıtımda, üretimde merkezi bir sisteme, tek bir yönden hani bu işin yönetilmesi gerekiyor. Aksi halde işte X bakanlığı diyor ki ben bunu buraya şöyle bir baraj yapacağım. İşte Y bakanlığı diyor ki e, orada tarım yok. Hani niye yapıyorsun? E ben hidroelektrik üreteceğim. E tamam da bak başka bir proje var. Burada hem hidroelektrik üretebiliyorsun hem tarıma faydası var. Biraz böyle buna dönmesi lazım ve birlikte bunun artık üretimi, ne üretileceğinin belli o. Biraz böyle master plana dönmesi lazım. Yoksa hani kopuk iletişimden, sinerjiden kopuk bir hususla zaten bunu çözme şansınız yok.